Merhabalar. Tek basamaklı doğal sayılarla gerçek nesnelerle çıkartma işleminin e, hazırlanacağı bir video çekimindeyiz. E, bunun için gerekli olan e, malzemeler: bir adet mukavva, yapışkanlı kağıt siyah renkte, pimpon topları ve pimpon toplarını yapıştırmak için cırtlarımız gerekiyor. Ben mukavvanın üzerine yapıştırılmış, hazırlanmış öncesinde olan materyalini size göstermek istiyorum. Bu şekilde. Pimpon topumuzda çift taraflı cırtlarımız var. Cırtımızın bir tarafını pimpon topunun üzerine yapıştırdıktan sonra diğer tarafını malzemenin üzerine yapıştıracağız. Üzerine yapıştırmak için kullanacağız. Bunun için e, birden dokuza kadar üç tane e, zarf hazırlıyoruz. Sayı kartlarının olduğu, çıkartma işlemine ait olan e, eşittirin ve eksi işaretinin olduğu sembolleri hazırlıyoruz aynı zamanda kart olarak. Zarflardan bir tanesi çocuğumuza ait, diğeri de e, çalışmayı yapan diğer kişiye ait olacak. Üçüncü zarfta işlemi bitirdikten sonrasında bulunan sayıyı kart içe, e, zarf içerisinden alıp işlemin sonunda yerleştirmek için kullanılacak. E, sizin seçmiş olduğunuz zarftan beş sayısını alıyorum. beş tane pimpon topunu zeminimize yapıştırıyoruz. Öğrencimizin zarftan çektiği sayı üç. İşlemimizin çıkartma işlemi olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla beşten üç çıktı işlemini söylediğimiz zaman pimpon toplarından üç tanesini eksiltmesini ve kutuya koymasını istiyoruz. Sonrasında burada kaç tane pimpon topu kaldı diye sorduğumuzda saymasını bir, iki, devamında üçüncü kartımızın içerisinden eşittir işaretini koyduktan sonra iki sayısını çekmesini ve işlemin sonuna yerleştirmesini istiyoruz. Kolaylıklar diliyorum.